Arkadaşlar ben aldım bunu. Almışımdır. Ee,
Of hocam.
bacağı gitti, evet, çok güzel bir bacaktı. Evet, çok güzel bir bacaktı. Ben ne yapacağız? Oha oha, yemin etsene. Evet, dolaşıyoruz.
Lan beni bekle bari.
Ben takas yerine gidiyorum ya. Yani takas yeri nerede? Onu da karıştır. Evet, buradaymış. Bana takas yolladı. Bakalım ne vereceksin?
İyi bari güzel bir şey versin de sen de bana verirsin.
Hı? Ver etti. Hadi git. Hadi gel takas yeri. Takas!
Sana işin, sana ışınlanmam gerekiyor.
Tak! Bana şimdi yani. Evet, boton gitti. Kullanıyordum, gitti. Vereceğim, sus sus dedim, sus. Oha, Angelo var.
Angela. Bak.
Berat T V. Ne?
Berat T V maşallah. Berat T V.
Beratcan'ın T V'si de varmış.
Bende yoktu.
Pam, Pams diyor.
Pams bizde yok. Pams çok değerli.
Bende yok. Bende yok. Ya direkt adam Angelo'yu acaba yollasam mı, o mu yollasın? Evet. Angelo'yu yolla. Evet. Muz kuşu soslu kö... Kor... Ne istiyorsun?
Gözlerim parladı ama olsun için gözlerimi kapatıyorum.
Hangi sadık dost? Hangi sadık dost?
Yoksa.
Sağ. Hangi? Hangi sandık dost istiyorsun?
E bak orada yazıyor.
Bota der. Mor. Mor dedi, anlamıştım.
Aa, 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 ben de benim ikizimi buldum yanlışlıkla abi.
Ana. Ben buna takas yollayayım mı yoksa bana mı yollasın?
Yollama aşkım, yollama lütfen.
Evet, o bana takas yolladı. Var ya o. Bu, bu.
Ay iki tane şeyim olduğunu düşünseydim. Of.
Var ya.
Ay öyle bir kalp krizinde kalırdım ki. Soru işareti koy.
Hangi?
İkizimi buldum yanlışlıkla, kayıp ikizimi.
Nerede lan? Hı? Bir kart seç diyor.
Hmm, herhangi bir kart seç. Göster bakalım aşkım. Ee, bu ne ya? Bebeklerle dolduruyor ya.
O, o ikisinin adı neydi? Onu isteyelim.
Hayır, istemiyorum. Bu kalem, bu kalem, bu kalem.
Bek. Oo, oo. Ne istiyorsun? Ne?
Hangi sadık dost? Hangi?
Biraz bak.
Hangi?
Hayır yok, sorma sorma. Herhangi bir kart seç diyor. Oo, iki ayaklı kurbağa diyorum değil mi?
Hangi? Hangi karakteri seçsek?
Bunu ver. Yok, yok ya da bunu verme.
Bunu vereyim.
Bunu ver.
Hayır.
Tamam, iki ayaklı kurbağa istiyorum. İki ayaklı kurbağa lütfen verir misin?
Bir tane daha karakter vermek istiyorum. Yoksa tavuk.
Benimkisi daha değerli. Dur bir dakika, ben yaparım.
Hangi sadık dost?
Ayaklı.
Ayaklı evet.
Yeşil diyeceğim. Hayır. İstemiyorum. Bunlara vermem.
Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bugün video çekiyorduk. Ve bir tane arkadaş bize çok kötüler, iyiler verdi ama biz kabul etmedik.
Yo, çok kötüydü.
Çünkü bize kötü, bize göre kötüydü.
Bok gibi.
Ya.
Bana göre ayrıca.